Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve Sivas Yıldız Dağı'nda bir otelde patlama meydana geldi. Maalesef yaralılarımız var. Buyurun haberin devamına geçelim. Evet, maalesef bu kötü olay Sivas'ta meydana geldi ve Sivas Yıldız Dağı'ndaki kayak tesisinde sporcuların konakladığı otelde meydana gelen patlamada biri ağır, dört kişi yaralandı. Ağır yaralı ambulans helikopter ile Sivas Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. Patlama sonrasında Sivas Valiliğinden şu açıklama yapıldı. Yaralılar ambulans helikopter ve diğer ambulanslar ile merkezinde, il merkezinde bulunan e, hastanelere sevk edilerek tedavilerine başlanmıştır denildi ve yaralı vatandaşlarımızın hayati tehlikeleri bulunmamaktadır. Patlamanın nedeniyle ilgili ekiplerimizce tahkikata başlanılmıştır denildi ve edinilen bilgiye göre olay Yıldız Dağı Kış Sporları ve Turizm Merkezi'nde meydana geldi. İddiaya göre Sivas İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ndeki sporcuların konakladığı alanda patlama meydana geldi ve patlamada biri ağır, dört kişi yaralandı. Patlama sonrası olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Durumu ağır olan yaralı ambulans helikopter ile Sivas Numune Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı. İtfaiye ekipleri ise yangını söndürmek için çalışma başlattı. Güvenlik görevlileri yangınla ilgili inceleme başlattı. Yangında yaralanan şahısların ise isimleri N E, B E, K B ve B D Y olduğu ortaya çıktı. Yıldız Dağı Kayak Merkezi'nde meydana gelen patlama ile ilgili Sivas Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada şu bilgilere yer verildi. Bugün saat sıfır dokuz yirmi sıralarında Yıldız Dağı Kayak Merkezi'nde Buruciye Anonim Şirketi'ne ait olan otelin, yani Yıldızhan Otel alt katında bulunan kadın kayak sporcularının dinlenme odasında nedeni henüz bilinmeyen küçük çaplı bir patlama meydana gelmiş. İki kayak sporcusu ile bir antrenör hafif şekilde, bir antrenör ise elinde ve yüzünde ikinci derece yanıklar olacak şekilde yaralanmışlardır. Yaralılar ambulans, helikopter ve diğer ambulanslarla il merkezinde bulunan hastanelere sevk edilerek tedavilerine başlanılmıştır. Yaralı vatandaşlarımızın hayati tehlikeleri bulunmamaktadır. Otelde de herhangi bir yangın çıkmamıştır. Patlamanın nedeniyle ilgili jandarma olay yeri inceleme ekiplerimizce tahkikata başlanılmıştır denildi. Ve bizler de kanalımız olarak bütün sporcularımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve bir an önce iyileşmelerini umuyoruz. Hoşça kalın.